Onların Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için önemlidir. İkinci bölüm devam ediyor. Stres kaynaklıdır. Bir ilaç verdi. Bunları iç, daha rahat uyursun dedi. Rahatlamıştım. O gece eve geldiğimde hemen ilaçlarımı içtim ve uykuya hazırlandım. İşte o gece gerçekten başladı ilk karabasan deneyimim. Uyku felci dendiğini biliyordum. Fakat üstüme gelen şeyleri gözlerimle görürken uyanık olduğumdan kesinlikle emindim. Gözlerimi kapadım ve kendime telkin etmeye başladım. Kendine gel, kendine gel, bu gerçek değil. Bu telkinlerimi kesen şey ise yanıma yaklaşan o varlığın kulağıma doğru verdiği nefesi ve ardından gelen sinsi gülüşü oldu. Hala o soğuk nefesi hissederim, gerçekti. Kabus dedim, uyku felci dedim ve ilaçlarımı kullanarak düzelme umuduyla hayatıma devam ettim. Beynim bana bir oyun oynuyordu. Peki teyzemin beyni de mi ona bir oyun oynuyordu? Ya da benim beynim ikimize de mi oyun oynuyordu? Çünkü bunun herhangi bir açıklaması olamazdı. Teyzem benim kilo verip iyice süzülmüş olmamdan dolayı endişelenmiş ve o gece oturmaya bana gelmişti. Senden nazar var güzel kızım diyerek okumaya başlaması da beni şaşırtmamıştı. Elbette her yaşlı kadın gibi o da buna canı gönülden inanıyordu. Fakat beni, daha doğrusu bizi asıl şaşırtan şey teyze besmele çekip duaya başladığı an gerçekleşti. Duvara asılı duran ayna delicesine titremeye başladı ve aniden tozla bozuldu. Ben çığlıklar atarken teyze beni kolumdan tutmuş kapıdan çıkarıyor. Bir taraftan da duaları adeta haykırırcasına tekrarlıyordu. O gece nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum. Teyzenin kanepesinde uyuyakalmıştım. Sabah ilk işim yine doktora gitmek oldu. Bana şizofrensin dese bile içim rahatlayacaktı. En azından tüm bunların bir anlamı olduğunu görecek ve ne ile mücadele ettiğimi bilecektim. Doktor ise ilaçları kullanmaya devam etmem gerektiğini söyledi ve beni gönderdi. İlerleyen günlerde okuldan arkadaşlarımla dışarı çıktım. Eve döndüğümde yine beni bekliyorlardı. Yatağıma girdiğim an pencerenin önünde korkunç bir surat yaklaştı ve tehditkar acımasız gözlerle gözlerimin tam içine bakarak bir daha yapma dedikten sonra kayboldu.
Cehennemin küçük bir fragmanı o gece duş almaya girdim. Artık aylardır süren bu gerginlikten vücudum da zayıf düşmüştü. Kaburgalarım sayılır haldeydim neredeyse. Sıcak suyun altında girip rahatlamaya çalışıyordum ki işte o sırada ilk gerçek teması hissettim. Bir güç kafamı olabildiğince sağa doğru çevirirken bir taraftan da ağzımı büküyor ve ses çıkarmamı engellemeye çalışıyordu. Bu sırada kollarım da istemsizce farklı yöne çekiliyor. Bacaklarım, tüm kaslar kasılmış. Adeta can çekişiyordum. Bedenimin kontrolü bende değildi ama her şeyi hissediyordum. Kulaklarımda ise birden çok çığlık vardı. Benim çığlıklarım mıydı bilmiyorum. Tam işte öleceğim dediğim an bir anda bedenimdeki tüm enerji çekildi. Hamur gibi yere düştüm. Eski püskü banyonun tavanına bomboş gözlerle bakarken küçük penceredeki camın nasıl kendi kendine çatladığını tüm netliğiyle gördüm. Nörolojiye de gittik. Her teste girdim. Zaten bir hastane ve eczane uzmanı olan teyzemin kolunda. Oradan oraya koştuk. Her şeyim tertemiz çıktı. Hiçbir sıkıntı yoktu. Pencerenin çatladığı banyomda durmaya devam ediyordu. Artık işte banyodan ve yatak odasından da çıkmıştı. Mutfağa su almaya giderken bile beni bir şey sıkıştırıyordu. Ellerimi kollarımı büküyor, canımı yakıyor ve nefesimi kesene kadar sıkıştırıyordu. Her şey bittiğinde ise o kahkahasını duyuyordum sadece. Her seferinde daha da güçleniyordu bu kahkaha ve daha da zayıflıyor, daha da teslim oluyordum. Tek istediğim onu aramaktı ama ne anlatacaktım ki ona? Ben delirdim mi diyecektim. Aileme zaten haber veremiyordum. Üzüntüden kahrolurlar diye. Yalnız, çok yalnız bir yerdeydim. Artık yaz aylarına gelmiştik. Mahallenin bahçeli evlerinden birinin asmalarının altında masa kurulmuştu o gece. Kadınlar, erkekler, herkes topluca oturuyor, çay içiyor ve sohbet ediyorlardı. Ben de teyzemin peşine takılıp biraz açılayım diye bu ortama katılmıştım. Yaşlıların tatlı tatlı konuşmalarını, çocukların koşuşturmalarını izliyordum. Derken teyzemin oturduğu masadan bir kadına bağırarak kalktığını gördüm. Teyze koşarak, yaşından beklenmeyecek bir çeviklikle koşarak uzaklaşmaya başlamıştı. Peşinden koşmaya başladım. Karanlık sokaktan geçip bir dolu molozun ve çöpün olduğu çayıra gelmişti. Hala peşinden koşuyor, dur diye bağırıyor ve bir taraftan da önümü göremediğim karanlıkta ayaklarıma, bacaklarıma bir şeyler batacak diye endişeleniyordum. Hiçbir şey batmıyordu ilginç bir şekilde. Derken teyze aniden durdu bir ağacın altında.
Yanına gidip ben de durdum. Gözleri sabit bir şekilde boşluğa bakıyordu. Bu gece dedi. Bu gece toprak yarılacak. Ne anlama geldiğini sormaya fırsat bulamadan ağaçtan önüme kocaman bir şey düştü. Yine kasılmaya başlamıştım. Aniden gözlerimi açtım ama bu bir rüya değildi. Hala mahalledeydim. Komşular sandalyede uyuyakaldığımı ve aniden koşmaya başladığımı söylediler. Sokaktan dahi çıkmamıştım. Gördüklerim rüyaydı. Utanç içinde iyiyim, bir şey yok dedim ve eve gittim. İşte asıl şoku orada yaşadım. Yatalak büyük nine evin girişinde tam karşımdaydı. Ayağa kalkmayan kadın karşımda dikiliyor ve bomboş gözlerle bana bakıyordu. Yavaş adımlarla evimin salonuna doğru yöneldi. Teyzeciğim iyi misin diye sesim titreyerek peşinden yavaşça takip ettim. Masanın kenarında duran ayrıldığım o eski sevgilimin hediye ettiği bir saksı çiçeği eline aldı ve var gücüyle yere çaldı. Saksı paramparça olmuştu. Toprak yarılmıştı. İçinden simsiyah bir muska çıktı. Artık ok yaydan çıkmıştı. İnanma inanmama meselesi değildi bu. Gözümün önündeydi işte. Teyze hemen ertesi gün beni bir kadına götürdü. Büyük nine ise hiçbir şey olmamış gibi yatalak bir şekilde uzanmaya devam ediyordu. Gittiğimiz kadın beni suratında adeta bir Budist rahibindeki gibi huzur dolu bir gülümsemeyle karşıladı. Geçer dedi. Çok konuşmadı ve muskalar yazdı. Biri evin girişine, biri yatağıma, biri de hep üstünde taşımalık. Muskaların hiçbir faydası olmadı. Artık doktorlardan da, nefsi kuvvetli hocalardan da umudu kesmiş ve kendimden vazgeçmiştim. İçimde sadece büyük bir öfke vardı. Bilinmeyene karşı bir öfke. Evde hala kapılar kapanıyor, tıkırtılar ve fısıltılar geliyordu. Bir gece dayanamadım. Önce yine yatağımda kulağımın ardından o soğuk nefes geldi. Ardından kasılmaya başlamıştım ki var gücümle haykırdım. Tüm sesler kesildi aniden. Gittim ve kenarda duran elektrik süpürgesinin sapını çıkardım. Elimde bir sopa gibi sallayarak evin içinde dolaşmaya başladım. Neredesin lan, çık ortaya diye bağırarak elimdeki sopayla duvarlara vuruyordum. Cin karşıma çıksa onu elektrik süpürgesi sapıyla mı dövecektim? Delirmek böyle bir şey miydi? Tek bildiğim çok ama çok öfkeli olduğumdu. Öfke içimde öyle büyüdü ki korkuyu yendi. Zira korkudan zaten geçmiş canımın derdine düşmüştüm artık. Mantık, rasyonel düşünce ve hepsinden de geçmiştim. Evet, evde cin dövecek hale gelmiştim. Hızımı alamadım, muskaları söktüm attım. İlaçları dışarı fırlattım. Çıtırtıların geldiği her yeri sopayla yıkıp döktüm. Teyze gelmiş endişe içinde beni izliyordu. Hiç korkma dedim ona. Son hız evden çıkıp ayağımda ev terliklerim, elimde süpürge sapı komşunun kapısına dayandım. Dışarı çıkın diye bağırmaya başladım. Tüm mahalle ayağa kalkmıştı. Haykırıyor, hesap soruyor, büyücü şerefsizler diye düvele duyuruyordum meseleyi. Dışarı çıkmaya cesaret edemediler. Diğer komşular ise beni sakinleştirip eve gönderdi.
İşte o günden sonra tıkırtılar giderek azaldı. Çünkü onların en ufak bir tıkırtısına ben ortalığı ayağa kaldırıyordum. Öfkeyle direnerek karşılık veriyordum. Beni yenemeyeceklerini anladılar. Mahallede adım deliye çıkmıştı ama olsun. Teyzelerim beni biliyor ve anlıyorlardı. O günlerden sonra birazcık çatlak ama en azından kendime sahip çıkarak devam ettim hayatımı. Fakat bir kere o ele geçirilmeyi, musallatı yaşamış biri olarak asla eskisi gibi olamadım. İlacınız sizsiniz arkadaşlar. Oradalar, varlar, mücadele edin. Hikayenin sonuna geldik. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan İnstagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.